Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle kanaviçe desenli yazmam var. Tığ oyası anlatımında bulunacağım. Modelimi bir iki motif çıkardım ama böyle çok kolay ve birazcık şöyle yaklaştırayım. Çok kolay ama böyle biraz oyalayıcı bir model. Hemen şimdi çıkarttım. Böyle şurada iplerini yakalım. Böyle içinde bulunan renklerden kullanacağım. Sık iğne olarak gidiyor. Sürekli zincir bilen herkesin yapabileceği bir model. Ben iki tane rengini kullandım. İki tane iki renkte ayarladım. Bakalım hangisini kullanırım diye. Modelim şöyle arkadaşlar. Şu çakmağımı bırakayım. Modelim şöyle yakından da göstereyim. Ütülemedim ki ütüleyince de zaten kalıp gibi duracak. Şöyle yukarı çektirip ütüleyince pimpiriğin üzerine yapıyoruz arkadaşlar. Sizin eliniz sık veya gevşek olmasına göre ayarlayabilirsiniz. Hani ama iki zincirle yapılıyor. Şu ara mesafesini ben 6 tane pimpirik bıraktım. Tabii ki bu model olduğu için ama sık da böyle daha güzel oluyor. Sık olduğu için güzel oluyor. Böyle hani bir tane burada bir tane burada olsaydı daha böyle biraz hoş olmazdı. Hemen şöyle bir tane yaptım. Alt zeminini ilerletelim. Şöyle siyah yazmamın zaten zemin rengi siyah. Böyle kanaviçe etemin deseninde. Şöyle bu somon renginde ipimi kullandım. Numarasını söyleyeyim. 111 arkadaşlar, altın başan. Bu kaplan. Bu da herhalde leylak. Hepsi farklıymış. Bu sarı da içinde sarı tonları var. Önce biz sarıdan yapalım. Sonra kırmızıdan deneyeceğim. Ya da kırmızı böyle şey de olabilir ama şu somonla kırmızı aynı yan yana gelsin istedim. Keşke ilk başta böyle kırmızı somon koysaydım. Ama siz değiştirebilirsiniz. Ben bunu sökeceğim arkadaşlar. Şöyle modelim pullu modelime yaptım. Her yazmaya bir tane model olmuyor açıkçası. Şöyle zaten bu anlatmıştım bunu da. Bu da yarım kenar, bir kenar kaldı. Bir köşesinde yazmama uygun diye bu modeli çıkartıp size anlatmak istedim. Şöyle hepimizin bildiği yaptığımız pimpiriği yapıyorum. Şöyle bir zincir yaptım. Tığımı sabitledim. İlk baştan başlıyormuş gibi. Tığıma doladım. Tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye çıktım. 1, 2, 3. Siz burada 3 de çekebilirsiniz zinciri. 4 de arkadaşlar.
Şey yaptım, sabitledim. Bir zincir daha yaptım. Bir tığ battıya 1, 2, 3, 4. Ben herhalde 4 defa yapmışım arkadaşlar. 4 defa zincir yaptım, battım. 4 oldu. 5, 6, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 3 defa da yukarı çıkıyoruz. 4 defa zincir yapıyoruz. Yuvadan kapatıyoruz. Sonra tekrar 6 yaptık. 7'yi de yapıyoruz arkadaşlar. Burada motif modelimizin olduğu bölüm burası. Bir tane yaptım. Tekrar zincirimi yaptım. Tığımı doladım. Şöyle yakından göstereyim. 1, 2, 3, 4. Buraya battım. Yine kapattım. Şöyle arada 6 tane kalacak. Şu iki pimpirin üzerine modelimizi yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane zincir yaptım arkadaşlar. Döndürdüm. Şuradaki pimpiriğin içinden girdim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çektim. Tekrar döndürdüm geri düz tarafına. Şuradaki yaptığımız 4 zincirlik yuvanın altından girdim. Şuradan şu zincirli yuvayı sabitledim, kapattım yani. Şöyle elimle sıkıştırdım. Burada bir tane kulak oldu. Şimdi ikinci kulağı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar aynı 4 zincirin altından girdim, sabitledim. Şurada böyle aralık olmasın diye arkadaşlar şuradaki 4 zincirimin içinden sabitliyorum şöyle sık iğneyle. Sonra bir zincirimi yaptım. Tekrar tığıma doladım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4. Yine aynı pimpirikleri 6 defa yaptım. Siz isterseniz 4 bırakırsınız sık olarak, isterseniz daha sık. Yani ben model çıkaracağım için 6 tane pimpirik bana yetti arkadaşlar. Yeterli geldi. Şöyle çok uzatmayayım. Bu 6 böyle bu sırada devam edeceğiz. Zaten çok 4 tane olunca da böyle bitiş bitiş olur. Birazcık arada nefes alması <laughs> lazım modellerin. Şimdi ben sarı rengi kullanalım. Bu elimde bu sarı var ama bir ton daha açık. Bu yapraklarının, hani dalların deseni. Ama içerideki hardal desen bu yani. Şöyle ipimi açtım. 50 numaraydı ipimde.
Model çok tatlı. Ben başka yazmamda mutlaka kullanacağım. Yani bu sonuncu kenarda keşke bu modeli daha önce aklıma gelseydi ya da görseydim, karşılaşsaydım. Mutlaka bunu yapardım diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar, şimdi bu kulakçıkların üstüne model yapacağız. Onun için yazmamızı çevirip arkasından başlıyoruz böyle. Bir sabitledim şu kulakçığın bir tanesini. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptım. Diğer kulakçığa sabitledim arkadaşlar. Sonra 1, 2 zincir yaptım. Şöyle yapalım. Şu parmağımı oynayınca ekranda gidip geliyor. 2 zincir yaptım. Kapattım. 2 zincir yaptım. Kapattım. Buraya sürekli 2 zincir yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. 3 oldu. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, şöyle 10. Buradaki 10 zinciri kapatacağım. Şu ipimi böyle arkaya geçiriyorum. Parmağımla tutuyorum. Üstünden kapatıyorum. Bu şekilde olunca yani arkadaki ip görünmüyor arkadaşlar. İsterseniz buraya da bir kere sabitleyelim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane zincir yaptım arkadaşlar. Şöyle yaptığımda denk geliyor. Arkasını yine çevirdim. Şöyle yapın, denk geliyorsa 20 tane zincir yaptım üstüne. Sizinki böyle geçirdiğinizde buraya kulakçığa denk geliyorsa 18 tane yapabilirsiniz. Ben şu an 20 tane yaptım. Şöyle sıkıştırdım. 1, 2 tane zincir yaptım. Bunun üstünü de bu şekilde şöyle ilk zincirimi kapattım. 2 zincir yaptım. İkinci zincirimi kapattım. 2 zincir yaptım. Üçüncü yuvamı kapattım. Dördüncü, beşinci zincir çekiyorum arkadaşlar burada. Onun için hızlı yapıyorum. Böyle yedinci galiba. 2 zincir çekip bu zincirin üstünü böyle pimpirikli gibi dolduracağız arkadaşlar. Şöyle arada sıkıştırırsanız İki zincir yaptım, doldurdum. İki zincir yaptım, dolduruyorum. Mesela bu renk de varmış arada. O renk de çok güzel olurdu. Şöyle. Şöyle uzatış, yukarı çekince böyle yaparken yaylan görünüyor. Hani şöyle yayılmış gibi görünüyor. Böyle yukarı çıkınca şöyle C şeklini alıyor. Bir tane zincir yaptım arkadaşlar. Kesiyorum. Bu mor tonu da olsaydı yanımda yapardım. Mutlaka yapın siz, böyle çok daha güzel olacaktır soft renkler. Şöyle kenarda ipimi temizleyip yakalım. Şöyle arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Buraya da mesela kırmızı yapacağım. Şu renk mor derken şu böyle. Bakalım şurada var mı acaba? Yoktur ama. Benim bu rengim biraz açık kalıyor. Burada vardı ama. O böyle çok daha bir koyu mor bu renk. Bu şekilde arkadaşlar. İçinde bulunan mesela sarı, somon, kahve rengini kullandım. Bu iplerimin tonlarını vermiştim. Ben bunları yakıştırdım. Çok da güzel oldu. Ben şimdi kamera arka tarafında bunu da yapacağım. Instagram sayfamda Reels olarak paylaşacağım. Ama mutlaka bir tane yazmama bu model olacak arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Pardon, ters tarafını gösteriyorum. <laughs> Yok. Düz tarafı arkadaşlar. Düz tarafını gösterdim. Şöyle. Bak arkası da aynı. Böyle pürüzsüz görünüyor. Tığlamam iki zincirle birazcık sık bir tığlama. Düz tarafı bu şekilde. Şuraya mesela kırmızı ya da kırmızı ile bunun arasına bu mor desenden olabilirdi. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bir tane beğeni bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olursanız da sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar. Yakın çekim fotoğraf almak isteyenler buyurun alabilir. Hoşçakalın arkadaşlar. Güzel bir videoda buluşmak üzere.